Sahne ismi olan Elvan Dalton'la tanınan 56 yaşındaki şarkıcı Elvan Yılmaz dün akşam aramızdan ayrıldı. Ankara'da kalp krizi sonucu hayatını kaybeden sanatçı Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazeye Yılmaz'ın ailesi, yakınları ve müzik dünyasından pek çok isim katıldı. Elvan Dalton'un vefatıyla ilgili açıklama yapan Mesut Yar, sevgili izleyenler, Elvan Yılmaz ya da bilinen adıyla Koçhisarlı Elvan Dalton, adını duyanlar da hemen bir gülümseme peydah olur. Zira özellikle kendine has şarkı sözleriyle keyifli bir mizahı vardı. Evet, aynı zamanda sevdiğim bir dostum olan Elvan Dalton dün aramızdan ayrıldı. Pek çok kez burada Laf Çok'a konuk etmiştik. Hatta Ahmet Kural ve Murat Cemcir'in yanılmıyorsam Çalgı Çengi filminde de şarkıları yer almıştı. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz ifadelerini kullandı. Peki Elvan Yılmaz kimdir? Elvan Yılmaz, Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesinde 1966 yılında dünyaya geldi. Hayat hikayesini Ankara Cebeci'deki Gazino Yeni Pırlanta'da akşamdan Emine Özcan ve Berkan Özyer'e şöyle anlatmıştı. 13-14 yaşlarındayken ritme çok merakım vardı. 14'üme daha girmeden eniştem bana gel inşaatta çalış, getir götür yap dedi. İlk maaşımla Ulus'ta bir çarşıda yalvar yakar o dönemin moda çalgısı bongo aldım. Akdere'de oturuyoruz. Evde yorganın altında gizli gizli bongo çalıyorum. Babam beni gördü bir gün ve sen aptal mı olacaksın diye bana temiz bir sopa attı. Bongoyu vermemek için o sopayı yedim. Atilla Mayda birinci kanalda darbuka çalardı. Ben ağlardım. Acaba onun gibi yapabilecek miyim diye. Aynı dönemde mahallede bir arkadaşımızın düğünü var. Sanatçının biri rahmetli Ümit abi geldi. Benden bahsetmişler. Aynı gece onlara çaldım, beğendiler. Yaş 14, 3-5 ay sonra Burç Düğün Salonu'nda ilk kez sahneye çıktım. Ve ben Ankara'da isim bir darbukacı oldum. İbrahim Tatlıses olsun, Hülya Avşar olsun, Gençlik Parkı'nda, Park Gazinosu'nda bunlarla biz çalardık. Sonra gazinoya döndü olay. Askere gittim geldim ve dedim ki bizim ellerimiz patlıyor, sazcılar parayı alıyor. Ne yapayım, ben saz çalayım. 3 ayda sazı da çözdüm. 22 yaşındayım, evde kendime çalabiliyorum, milleti oynatabiliyorum ama gazinoya cesaret edemiyorum. O zaman İbrahim Erkal'ın bir parçası çalınacak. Yanımızda bağlamacı Kemal abi var. Çalamadı parçayı. Ben çalabileceğimi hissediyorum. Çalabilir miyim dedim, la git dedi. Ama çalacağım dedim ve sazı elime aldım. 1-1,5 sene bağlama çaldım. Sonra bir baktım ki tak Avrupa'dayım. Seyfi abinin, Eyüp'ün, Dilber ablanın arkasında bağlama çalıyorum.
Özellikle Benim Adım Elvan Dalton şarkısıyla bilinen sanatçı Ahmet Kural'la Murat Cemcir'in iki düğün şarkıcısını canlandırdığı Çalgı Çengi filmindeki müziklerle de tanınıyordu. Hürriyet'e verdiği röportajdaysa Benim Adım Elvan Dalton şarkısının hikayesini şöyle anlatmıştı. Elvan Dalton'un bu kadar çok dinlenilmesi herkeste parçanın uzun süren uğraşlar sonucu çıktığı algısını oluşturdu. Avrupa'da yaşarken başkente geldim. Her yer Ankara oyun havası olmuş. Yapımcı Fahrettin Karardıç'la otururken kendisi bana gel sana oyun havası yapalım dedi. Ben anlamam derken konuşma bizi film dünyasına kadar götürdü. Red Kit Dalton derken benim adım Elvan Dalton dedim. Sonra bir baktık arkası gelmiş. Akşam parçayı oluşturduk. 2 gün sonra kaset çıktı. O gün bugündür dillerde. Parça bir gecede oluştu. Namı 10 senedir gidiyor. Biz de iki çocuk babası Elvan Dalton'a Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz.